Mersin'de kaçak akaryakıt ticareti yapan şahıslara yönelik düzenlenen operasyonda piyasa değeri yüz dokuz bin lirayı bulan beş bin dört yüz elli litre kaçak akaryakıt ele geçirildi.
Dört adet birer tonluk plastik fiber tanklar içerisinde yaklaşık dört bin litre karışımlı akaryakıt olduğu değerlendirilen madde ele geçirilmiştir.
İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Amirliği ekipleri şehir genelinde sahte ve kaçak akaryakıt ticareti yaparak haksız kazanç elde eden ve devleti zarara uğratan şahıslara yönelik çalışma yaptı. Polisin çalışmasında Tarsus'ta akaryakıt kaçakçılığı yaptığı tespit edilen şüpheli S A idaresindeki kamyonette piyasa değeri seksen bin lira olan dört bin litre kaçak karışımlı akaryakıt ele geçirildi. Ayrıca ekipler yaptıkları fiziki ve teknik çalışmalarda R S isimli bir şahsın da iş yerinde gerçekleştirdiği aramada değeri yirmi dokuz bin lira olan bin dört yüz elli litre karışımlı akaryakıt ele geçirdi. İki şüpheli hakkında kaçakçılıkla mücadele kanuna muhalefet suçundan adli işlem yapıldı.